Bilindiği üzere yaklaşık 5 yıldır Seydikemer Belediyesi'nde 4 yılı meclis üyeliği, son 1 yılda yaklaşık belediye başkanı olarak görev yapmaktayım. Bu süreçte hayatını kaybeden iki tane abimiz oldu. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Bunun yanı sıra tabii ki 31 Mart önümüzdeki seçimler için yeni bir meclis üyesi ekibi oluşturduk. Yeni bir takım arkadaşlar oluşturduk. Bunun içinde ayrılan arkadaşlarımız oldu. Yola yeni devam ettiğimiz arkadaşlar oldu. Bugüne kadar bizimle birlikte görev yapan, bizimle birlikte Seydikemer'imize hizmet etmek için gecesini gündüzüne katan tüm arkadaşlarıma teşekkürü de bir borç biliyorum. İnşallah 31 Mart seçimlerinde zafere hep birlikte büyük bir oy oranıyla, her zaman söylediğim gibi rekor bir oy oranıyla hep birlikte ulaşacağız. Seydikemer'imizi önümüzdeki 5 yıl hep birlikte yönetme, inşa etme fırsatını hep birlikte bulacağız. 51 bin civarında oyumuz var. Bunun yaklaşık 45 bini net oy olarak kullanılacağını düşünüyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz istatistiki araştırmalar ve yapmış olduğumuz kamuoyu yoklamaları sonucunda iki tane Seydikemer'den hemen hemen her partinin bir adayı var. Ama iki tane ciddi aday olan parti var. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi, birisi de İYİ Parti. Bunların daha geçen genel seçimdeki toplam oyu 11 bin civarındaymış. Ama bu seçimde bu oyların çok ciddi anlamda düşeceğini biliyoruz. Ve yani maksimum alabilecekleri karşı bloğun tamamen alacağı oyun 10 bini geçmeyeceğini düşünüyoruz. Ve bu da bize geriye kalan 45 bin eksi 10 bin dediğimizde 35 bin civarında bir oy gösteriyor. Yani şu ortaya çıkıyor. En yakın rakibimize 30 bin civarında fark atacağız inşallah. Bunu tabii ki hep birlikte yapacağız, hep birlikte başaracağız. Ve bunun devamında da eğer biz bu oyu alırsak arkadaşlar blok sisteminde biz 25'te 25 meclis üyesi çıkartıyoruz. Yani 25'te 25 meclis üyesini alacağız. Bu konuda ben inanıyorum. Lütfen sizler de bu konuda samimi olun. Onun için öncelikle en önemli nokta şu. Zaten bize oy veren Seydikemerli vatandaşlarımız oy vermeye devam edecekler. En önemlisi bugüne kadar bize oy vermemiş, bugüne kadar bizle birlikte olmamış insanların oyunu almak. Bunun için de lütfen öteleyici, ayrıştırıcı değil, birleştirici olacağız. Hep birlikte onları kucaklayacağız. Gelin bu sefer hep birlikte kazanalım diyeceğiz. Şunu söyleyeyim, bizim bir daha söyleyeyim arkadaşlar, seçimle ilgili bir sıkıntımız yok. Ama bu bizi rehavete kapatmasın hiçbir zaman. Lütfen ben Sayın Cumhurbaşkanımıza söz verdim. Türkiye'nin en büyük oy ortalamasını alıp getireceğim diye rekorunu kıracağız. Bu net yani. Çünkü onun için şunu söyleyeyim, yani el ele kol kola Bir nasıl anlatayım, abi kardeş gibi, arkadaş gibi, yoldaş olarak önümüzdeki 5 yıl hep birlikte yöneteceğiz Seydikemer'imizi. Hep birlikte Seydikemer'in mimarları olacağız. Ve şunu söyleyeyim, yani seçim çalışmasına artık yarınki SKM açılışımızdan itibaren biraz daha hız vereceğiz. Hepinizden bu süreçte daha duyarlı olmanızı istiyorum. Bu süreci tabii ki konuşarak, daha farklı tartışarak önümüzdeki süreçte neler yapabiliriz birlikte aynı masada konuşacağız. Yani seçim saflığını 31 Mart akşamına kadar inşallah kol kola, el ele Seydikemer'imizde bir birlik havasında, bir bütünlük havasında bunu da tekrar göstereceğiz. Bugüne kadar gösterdiğimiz gibi. Ben katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Önümüzdeki seçimde öncelikle Seydikemer'imize, Muğla'mıza ve ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepimiz için hayırlısı olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, teşekkür ederim.